Photoshop'ta karanlık bir odadaki pencereden ışık yansıması nasıl yapılır? Yakından inceliyoruz. Evet, öncelikle resmimizi Photoshop'ta açtık. Gördüğünüz gibi karanlık bir odada bir pencere var. Burada ışığın yansıma olayını yapacağız. Öncelikle beyaz tonları seçmekle işe başlayalım. Katman seçiliyken üst menüden Select, buradan Color Range, renk aralığı demek oluyor. Select kısmı Highlights, yani beyaz tonları seçmemiz gerekiyor. Buradan Fuzziness değeri, yani bunu arttırırsanız resimdeki beyaz tonları daha, yani resimde ne kadar beyaz ton varsa detaylıca alır. Mesela gördüğünüz gibi duvardaki beyaz tonları da alıyor. Bunu fazla açmadan ortalama 50 gibi bir değer bırakmanız kafi. Sonucu görüyorsunuz zaten. Sonucu bu şekilde olacak. Tabi resimden resme farklılık gösterebilir. Onun üzerinde kendiniz deneyimleyeceksiniz. Şimdi range değer aralığı, bu da beyaz tondaki yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Yani resimdeki beyaz tonların, yani seçim yapacağımız beyaz tonların yoğunluğunu buradan değer aralığını kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Aşağı yukarı 150-160 gibi değer olabilir. Da şöyle yapalım. Evet. Yani bunu maksimum ve minimum yaparak kendiniz deneyimleyin. Sonucu burası opsiyonel, yani onu demek istiyorum. OK dedim. Ardından Ctrl C diyerek yeni bir katman olarak kaydettim. Şu şekilde. Şimdi bunu bulanıklaştıralım. Üst menüden Filter kısmına gelelim. Blur Gallery. Buradan Path Blur, yani yol olarak, path yol demek. Bu şekilde çekiyorum. Ardından şurada bir daire oluşuyor. Hemen burada çıkan daireyi değerini arttırıp azalttığım zaman sağ tarafta da görüyorsunuz. Oradan da kendiniz ayarlayabilirsiniz. Bitiş noktasının bu şekilde. Şimdi normalde bulanıklaştırma çift yönlü, yani hem aşağı hem yukarı görünüyor. Buradan Centered Blur kısmını kaldırırsanız, yani merkez olarak değil de benim çizdiğim ok yönüne doğru gelsin. Bu tiki kaldırdıktan sonra buradan hızını ayarlıyorsunuz. Buralar opsiyonel. Dediğim gibi ben değeri arttırdığım zaman zaten sonucu görüyorsunuz. Bu taper kısmı inceltmek anlamına geliyor. Bunu fazla arttırmamakta fayda var. Ya bu tabi çalışmanıza göre, göz zevkinize göre. Bir sonraki adımda perspektif vereceğiz. Eğer bu değeri çok arttırırsanız bu camlardaki kesitleri de dahil edecek. O yüzden ortalama bu değerlerde bırakabilirsiniz. Burayı deneyimleyerek örneğin arttırın, o şekilde kaydedip daha sonraki adımda perspektif vereceğiz. O şekilde deneyin. Yani bu değerlerin ne anlama geldiğini deneyimleyerek daha iyi tecrübe edeceksiniz. Bir altındaki Endpoint Speed kısmı da bitiş kısmı oluyor. Yani şuradaki demin daireyi büyüttüğümüz, küçülttüğümüz alan.
Bunu da aşağı yukarı 1200 gibi değerde bırakabilirsiniz. Göz kararı bu şekilde olacak. Evet, aşağı yukarı değerleri ayarladım. Yukarıdan OK diyorum. Bu biraz zaman alacak. Burayı hızlandırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sonuç bu şekilde. Tabi şimdi efekt uyguladığımız için resim, yani şu katmanın tamamına, yani buradan taşanlar bu tarafa geliyor vesaire. Yani buradan silgiyi alıp şu kısımları mesela görün, şu kısımları şöyle silebilirsiniz. Taşma ihtimali var mı yok mu diye. Şu şekilde sildim. Yani şu efekt şuradan gelip buradan devam etme ihtimali var. Veya yukarıdan, şu alttan taşanlar yukarı gelir. Bu Photoshop'ta o şekilde genelde çıkıyor. Ama burada temiz gibi görünüyor. Ben gene de sileyim dedim emin olmak için. Daha sonra katman seçiliyken burada bir perspektif kazandırmamız gerekiyor. Yani isterseniz böyle de kalabilir. İsterseniz perspektif verebilirsiniz. Ctrl T diyorum. Sağ tuş. Buradan perspektif. Şu uç kısımdan yukarı çekince alt kısımda aşağı doğru perspektif kazandırıyorsunuz. Şimdi normalde şöyle söyleyeyim. Perspektif verirken şu kısma dikkat edin. Orada bir iz falan yok. Normal ışık, yani bir full, bayağı bir blur görünüyor. Eğer o taper değerini çok arttırsaydık orada camın, yani şu kısımları da görünme ihtimali vardı. Tabi bunu ben cümle olarak söylüyorum ama siz görerek, deneyimleyerek öğrenirseniz daha iyi olur. Evet, perspektifi şu şekilde ayarladıktan sonra Enter diyorum ve olayı bitiriyorum. Şimdi derseniz eğer o da biraz daha karanlık, ışık daha aydınlık, yani beyaz olsun görünmesini istiyorsanız bunu da ek olarak şöyle söyleyeyim. Yani mesela levels ekleyebilirsiniz burada. Burada şu alandaki değerlerle oynayarak örneğin orta kısmı, orta tonları beyaza doğru şu iki noktayı yaklaştırdığınız zaman tabi buradaki değerlerle oynayabilirsiniz. Beyazı arttırdığım zaman gördüğünüz gibi ışık bu şekilde pencerenin ışığı beyaz oluyor. İyice parlıyor. Tamamen göz zevkinize kalmış. Bunu da fikir olarak söyleyeyim. Tabi buradaki katman alttaki hem resme hem de katman olarak kaydettiğimiz bu ışık kısmına etki etmesi gerekiyor. Sonucu bu şekilde. Tamamen sizin göz zevkinize kalmış. Evet, olay bu. Tasarımlarınızda bu tarz ışıklandırma efektleri karşınıza çıkarsa en azından pratik olarak mantığını görmüş oldunuz. Şimdilik bu kadar. Daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın.